Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle manyetik mıknatıslarla kare yapıyoruz. İlk önce altı tane mıknatısımızı aldık. Karemize koyduk. Yanlarını bu şekilde kapatıyoruz. Aynı şeyi öbür kısımlara da uyguluyoruz. Böyle bir görünüm alacak. Üst tabanını da kaplıyoruz. Artık karemiz hazır. Şimdi süsleme vakti, yeşil yeşil. Bunu böyle koydum. Bunu böyle koydum. Düşecek gibi duruyorlar. Evet, düşecekler. Bunu böyle koydum. Bunu böyle koydum. Üstüne bir de çatıyı yaptım. Ama düşecekler. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz sona eriyor ve manyetik mıknatıslarımız çok güzel bir şekilde karemizi oluşturuyoruz. Hepinize görüşürüz. İyi günler.